Evet, ben Cihan AKGÜN ve Take Off Channel'dan hepinize merhabalar. İstanbul'dan sevgiler, selamlar. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin kıymetli öğrencileri, değerli öğretmenleri, hocaları ve de Eskişehir Teknik Üniversitesi Sivil Havacılık Kulübü'nün değerli yöneticileri, bana bu imkanı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu korona bizleri birbirimizden ayırdı. Normalde zirvede beraber olacaktık sizlerle ama en azından sağlığımız yerinde olduğu sürece tekrar bir araya gelebiliriz tabii ki ilerleyen süreçte. Ben konuşmamın en başında hepinize sağlıklı günler diliyorum. Evet, bana sormuş olduğunuz sorular var arkadaşlar. Ee, bunlara hemen başlayıp çok da vaktinizi almadan e, elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevap vermek istiyorum. Bir, iflası yakın olan şirketler hangileri? Ee, bununla alakalı bir soru sormuşsunuz. Bunu kestirmek çok aslında zor da değil, kolay da değil. Biraz yuvarlak bir cevap verecek gibi görünebilirim ama şöyle söyleyeyim, Onur Air çalkantıdaydı zaten. Krizden önce de çalkantıdaydı ve bu krizden umuyorum tökezlemeden çıkacaktır. Çünkü bütün hava yolları dünyadaki, yani sadece ülkemizde değil, problem yaşıyor. Mesela Lufthansa saatte bir milyon euro kaybettiğini açıklamıştı. Günde yirmi dört, ayda yedi yüz milyon euroya yakın bir şey yapıyor. Ve dolayısıyla devletlerin desteği olmadan hava yollarının ayakta kalması açıkçası çok zor. E, devlet desteği olmazsa dünya genelinde belki onlarca, yüzlerce havayolu şirketi e, sıkıntı yaşayacaktır. Çünkü havayolu şirketleri çalışmadan herhalde maksimum iki ay ya da üç ay. Bununla alakalı hatta bir makale vardı. E, kendisini idame ettirebiliyor. Mutlaka kasalarına nakit para girmesi gerekiyor. Bunun da tek yolu, e, aslında en ideal yolu uçmaları ve para kazanmaları. Onun haricinde de kredi. Yani en hızlı nakit çözümü kredi. E, hepsi krediye başvuruyor şu anda ellerinden geldiğince. Hatta havayolu şirketi değil sadece, e, uçak üreticileri de krediye başvuruyor. Boeing mesela Amerika Birleşik Devletleri'nden altmış milyar dolarlık bir kredi desteği istediğini söylemişti mesela. Yani uzun lafın kısası çok havayolu batacaktır. E, hangilerinin böyle isim isim sorarsanız bunun için aslında biraz erken. Bir de şomazlık yapmamak <laughs> gerektiğini düşünüyorum ben. Yani inşallah hiçbir firma batmaz. Çünkü Atlas örneğinde gördük ya, Atlas dediler mağdur insanlar, maaşlarını alamadılar. Emeklerini verdiler, alın teri döktüler. Son ana kadar, son uçuşa kadar insanlara güler yüzle hizmet ettiler. Ee, ama maalesef geldiğimiz noktada adliyenin önünde basın açıklaması yapıyorlar. Bu nedenle inşallah hiçbir firma batmaz. Ee, ikinci sorunuza geliyorum. Benimle alakalı bir şey sormuş. Bunu soran arkadaşlara teşekkür ediyorum. Havacılık aşkı nasıl başladı?
Havacılık aşkı aslında bende ta şöyle küçükken, yani böyle üç beş yaşlarından beri var. Ee, ben hala daha e, bir uçak sesi duyduğum zaman kafamı kaldırırım, bakarım. Boeing mi, Airbus mı, işte hangisi olduğunu anlamaya çalışırım. Gündüz ya da gece fark etmez. Nasıl ayırt edebildiğimle alakalı da e, bununla <laughs> alakalı videolar yaptım. Boeing ve Airbus'un arasındaki farklar diye. Yani ben uçakları takip ederim. Havacılık dünyasını takip ederim. Dolayısıyla havacılığın her anlamında, yani her yerinde benim ilgim. Sadece kokpitin içerisinde ya da sadece kabinin içerisinde değil. Dolayısıyla bana zaman zaman aslında şu soru da geliyor. Bunu da cevaplamış olayım ben buradan. Ee, neden pilot olmadım vesaire. Ben pilot olmayı istemedim hiçbir zaman. Ama tabii ki gönül ister ki günün birinde şöyle bir P P L hususi pilot lisansıyla kendi uçağımı alıp e, özgürce e, A T C'nin izin verdiği <laughs> ölçüde uçuşlar yapayım. Yani buna okeyim ama ticari havayolu pilotluğunu hiçbir zaman düşünmedim. Take Off Channel'ı açma motivasyonum da şundan geliyor aslında, onu da söyleyeyim hadi. Ee, benim büyüdüğüm zamanlarda televizyonlarda işte Barış Manço vardı. Ee, işte Tayfun Talipoğlu, Bamteli. İşte Coşkun Aral, haberci. Ee, rahmetli Manço'nun programı da Dönenceydi. Ee, dünyanın her yerini gezerdi. Yani bu anlatıcılık kısmını ben çok seviyorum. Havacılığı da iyi anlatabileceğimi e, düşünerek bu kanalı açmıştım. Ve de benim yaptığım tarzda videoların çok YouTube'da olmadığını düşünerek. Yani ben aslında kötü komşu insanı mal sahibi yapar derler. Ben izlemek istediğim videoları Türkçe YouTube'da, yani YouTube Türkiye'de bulamadığım için dedim o zaman ben yapayım. Madem ilgim de var, bilgim de var, teknik altyapımız da var, kameramız da var. Ne duruyorsun? Video yapsanaya bağladı iş biraz. Ee, kısaca böyle yani. Bu az önce saydığım isimlerden de Coşkun Aral bugün hayatta. Ona buradan selamlarımızı iletelim. Tayfun Talipoğlu ve Barış Manço'ya da tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, üç. Pegasus kazası hakkında ne düşünüyorsunuz? Pegasus'ta ne gibi etkileri olacak? Karalamalardan nasıl kurtulur? Şimdi Pegasus kazası hakkında ben açıkçası en ilk andan itibaren şöyle düşündüm. Burada bizim görmediğimiz, burada bizim bilmediğimiz bir şey var. Çünkü eğer bir olaydan sonra toplumun yüzde doksan dokuzunun aklına bir şey geliyorsa e, o muhtemelen yanlıştır. Yani ilk akla gelen şey hiçbir zaman e, demeyeyim hadi çok büyük konuşmayayım ama genel olarak doğru çıkmıyor. Ve burada da ben ilk andan itibaren şunu savundum. Dedim ki mutlaka ama mutlaka e, ya uçakta ya pistte e, ya da e, o anda dışarıdan, yani üçüncü bir etken vardır bu kazada. Çünkü hiçbir pilot E, kendi canını, yolcuların canını bile bile tehlikeye atmaz. Yani bahsedildiği gibi işte elli knotlara varan arka kuyruk rüzgarı vardı vesaire. Bunun bile bile pilot indi ve bu ben ilk günden itibaren, ilk andan itibaren buna e, karşı çıktım. Hiçbir pilot bunu yapmaz. E, pilotlarla da istişare etmiştik o zaman. Ya ben burada bu karalamaları yapanların açıkçası rapor ortaya çıktıktan sonra e, utanacağını düşünüyorum. E, çünkü dediğimiz gibi bir de pilotu tutukladılar biliyorsunuz. Ev hapsine çıktı gerçi şimdi ama yani görülmemiş karalamalar, görülmemiş olaylar yaşandı. Türk sivil havacılığı adına aslında kara günler geçirdik diyebilirim. E, hayatını kaybeden insanlar var ve de yaralı hastanelerde yaralılar var. Bir taraftan da pistin yanına çıkıp işte ikilik sisteme göre inmiş, altılık sisteme gelmiş vesaire gibi apır sapır konuşan insanlar da var. Dolayısıyla e, buradaki karalamalardan ben Pegasus'un çok etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekleri saklayamazsınız. Gerçeklerin ileri, yani elbet bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. E, klişesini de burada söyledikten sonra. E, gerçekler ortaya çıktığı zaman büyük ihtimalle Pegasus işte bakın bizi karaladınız ama e, olayın aslı buymuş diyebilecek diye düşünüyorum. Benim içimden geçen bu. Diğer taraftan Pegasus'un hatası olsa bile bu, ben Pegasus'un bundan çok büyük bir yara alacağını düşünmüyorum. Çünkü Pegasus bilet fiyatlarını ülkemizde gerçekten indirdi. Belki sizlerin arasında hatırlamayanlar olabilir. Çok normal. Ee, bir yirmi yıl önce uçağa binmek Türkiye'de inanılmaz lükstü. Yani buradan İstanbul Bodrum uçuşu herhalde günümüze uyarlarsak bin lira, bin beş yüz liradan aşağıya gidemezdiniz. Ya da herhangi bir doğu uçuşunu. Zaten her yere uçuş yoktu. O ayrı bir konu. Hani devlet hava meydanlarının her yere pist yapması vesaire ayrı bir başarı ama Pegasus bence uçak yolculuğunu bir lüks olmaktan çıkartıp ihtiyaç haline getirdi. Ve de bundan yolcuların ben kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü İstanbul'da yaşıyorum ben ve burada da mesela ne örnek vereyim? Diyelim ki metrobüs kaza yaptı. Ertesi gün insanlar metrobüse binmekten vazgeçmiyorlar. Neden? Çünkü taksi tutup gitmesiyle metrobüse binip gitmesi arasında dağlar kadar fark var. Yani doğru bir örnek olduğu konusunda e, emin değilim ama en azından anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Umarım. Evet, dört beş sene içerisinde havacılıkta öngördüğünüz değişiklikler nelerdir? Ben beş sene içinde havacılıkta birçok şeyin değişeceğini düşünüyorum. Özellikle bu koronavirüsünden sonra havacılıkta bir kere hijyen koşulları, işte bu dezenfekte işlemleri vesaire e, çok ön plana alınmaya başlayacak. Çünkü eskiden bildiğimiz bir şey var. Uçağa bindiğim zaman ben e, hiçbir yere dokunmamaya gayret ederim normalde. Yani işte Tuvalet falan zaten gitmemeye çalışıyorum elimden geldiğince ama hani koltuğa bile dokunmamaya çalışırdım ki çünkü uçak en pis alanlardan biri olarak hafızamızda kalmıştır. Çünkü her milletten insan biniyor. İşte sağlıklısı var, hastası var, hijyenine dikkat eden var, etmeyen var vesaire. Herhalde bu temizlik noktasında birçok şey değişecek bu olaylardan sonra. Onun haricinde filolar büyüyor. Ben geniş gövde uçakların artık yere indirileceğini ve bunların yerine ee, nasıl söyleyeyim, Boeing yedi yüz seksen yedi gibi uçakların daha ziyade ön plana çıkacağını düşünüyorum. Yani geniş gövdelerden kastım da yere indirilecekler. A üç yüz seksen devri bitiyor artık. İşte ne bileyim yedi yüz kırk yedi devri bitiyor artık. Ve firmalar yavaş yavaş bu uçaklarını emekli edecekler. Bunların yerine yeni gelen yeni nesil, işte yakıt tüketimi konusunda cimri, daha konforlu, işte doğaya daha az zarar veren uçaklara geçiyorlar. A üç yüz elli, Boeing yedi yüz seksen yedi gibi. Bunların haricinde böyle e, yine tabii ki birçok havayolu kendisini geliştirmeye devam ediyor. Ben şunu öngörüyorum Türkiye için beş sene içinde pilotlar tamamen firmaların bünyesinde yetiştirilmeye başlanacak gibi gözüküyor. Dışarıdan sadece tecrübeli pilot alacak pilot, e, firmalar. Yani şunu demek istiyorum. E, F O'sunu kendi yetiştirecek. Kaptan pilot ihtiyacı olduğu anda dışarıdan kaptan alacak. E, gidişat buna doğru gidiyor. Çünkü Pegasus, Türk Hava Yolları Akademi, işte Sun Express vesaire hepsi kendi öğrenci yetiştirme programlarına sahip hava yolları. Zaten başka hava yolu kalmıyor adam gibi. E, dolayısıyla F O olarak e, sadece altyapıdan yetişmiş, yani ne kadar doğru bir tabir olur bilmiyorum da altyapıdan yetişmiş e, pilotları kullanacaklar gibi duruyor. beş. Sektörün toparlanması ne kadar sürer demişsiniz. Arkadaşlar sektörün toparlanması iki yılı bulur net olarak. Çünkü e, iki yüz elli milyar dolar genelde dünya genelinde zarar var havacılıkta. Havacılığa etki eden bu zarar sadece havacılığa etki etmiyor. E, turizm aynı şekilde, işte iş dünyası aynı şekilde. Çünkü bir uçak dolusu insan düşünün. Bunların bir kısmı iş için seyahat ediyor. Bir kısmı gezmeye gidiyor. Bir kısmı işte bir evinden diğer evine gidiyor vesaire. Yani insanların amaçları en az beşe ayrılıyor. Ve de her yere sekte vurdu bu koronavirüs. Dolayısıyla havacılık e, ve turizm ve iş dünyası hepsinin toparlanması lazım aynı anda. Adamın işi kötüyse iş seyahatine gidemeyecek, öyle düşünün. Ya da vatandaşın cebinde parası olmazsa, işte işten çıkarılmışsa tatile gidemeyecek ve uçamayacak. Dolayısıyla uçağa binen insanlar amaçsızca binmiyor. Yani hadi uçağa bineyim buradan buraya gideyim diye. Herkesin bir yerden bir yere gitmesi için amacı olması iki yılı bulur. Dolayısıyla havacılığın da toplanması kendini iki yılı bulur diye düşünüyorum. Evet, bu cevapla beraber bana sorduğunuz soruların sonuna geldik arkadaşlar. Umarım tatmin edici yanıtlar verebilmişimdir. Ve e, inşallah bugünleri geride bıraktığımız e, İlk vakitte sizlerle bir araya gelebiliriz. Ben gerçekten gelip sizleri ve okulunuzu ziyaret etmeyi çok istiyorum. Bana bu imkanı verdiğiniz için de hem Sivil Havacılık Kulübü'ne hem de kıymetli hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum buradan. Hepinize selamlar, hepinize sağlıklı günler. Kendinize çok iyi bakın, havacılıkta kalın.